Selamünaleyküm, hayırlı geceler arkadaşlar. Saatler bir on sekiz. Ee, Bursa çalışmalarını bitirdik. Bugün kendi şehrimizin programında yine yorum yapacağız. Ee, aklımız erdiğince, dilimiz döndüğünce çalışmalarımızda ön plana çıkan isimlerden bahsetmeye çalışacağız. dokuz koşulu program var. iki tane altılı var. Ee, Şanlıurfa'ya zaten herhangi bir önerilerimiz olmuyor. Doğu illerindeki koşuları e, pek aklımız çalışmıyor aslında oralara. Çünkü genelde sorunlu atlar bir koşuda uzak çeken bir sonraki koşuda uzak yiyebiliyor. Evet, e, Bursa koşularında bariz olarak tekime karar vermedim ama e, ön plan çıkartacağım isimler olacak. Tek aday olarak, alternatif olarak e, ön plan çıkartacağım isimler olacak. Bunun üzerine yarın bir oyun kurmaya çalışacağız. E, yine ön plan çıkartacağım sürpriz isimler olacak. Sürpriz bekledim, çalışmalarını beğendiğim isimler olacak. Bugün Tresor'un çiftesini getiremedik. Tresor'u getirdik, beklediğimiz gibi koştu. Zaten Hüseyin Şimşek'i almışlar üzerine. Muhtemelen yine kaçıracaklar ve bu sefer bitirecek dedik. Arkasına bir çifte bağlayalım dedik. Keşke ön çiftesine bağlasaydık. Öndeki e, önerimiz gelmişti. Ön çiftesini bağlasak başarılı olmuştuk. Arka çiftesine Onur abi de beş at bağlamış arkasına garanti, garanti olsun diye beş atta da bulamamış. Halbuki ben ikinci, üçüncü atta bulurdum atı da. <laughs> Yapacak bir şey yok, biz oynamadık. Ee, bugün için Bursa'da yine ön plana çıkartacağım sürpriz isimler olacak tabi. Evet, birinci koşu saat on dörtte maiden bir koşuda başlıyor. üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre kum pistte koşacak bu koşuyu King of Tokyo'ların kazanması normal sonuç. Ama e, bize kağıt para lazım diyoruz. E, yanına beğendiğim iki isim önereceğim sürpriz konumunda. Bir tanesi on numaralı Moya Azra. yüz otuz üç günlük bir arayla geliyor. Uzun mesafe nefes yapabilir. E, zaten aksi bir durum olsaydı daha farklı konuşacaktım bu isimle ilgili. E, çalışmalarını da gerçekten çok beğendim. Alican İnci gibi bir isim var üzerinde hiç beğenmediğim. E, ben yarın ikililerde de değerlendirilebilir. E, yarın güzel bir koşu bekliyorum. Bir de ilk koşusunda otuz metre startta kalan Kaptal Cemal var burada. Tugay Alıcı'yla start alacak. E, Bursa Jockey'i. O da kaç yarışı olmuş? iki yüz otuz yedi yarışı olmuş. Pek fazla at binmiyor çünkü genelde. E, burada bir şans verilebilir. dört numara kazanması normal sonuç. E, on ve üç bana göre burada sürpriz şansı olan isimler. Ben her zamanki gibi e, kısa geçmeye çalışacağım ki kafanızı çok fazla karıştırmayayım. E, her aya iki üç atla veya zor gördüğüm koşuları buranın zor olduğunu zaten belirtiyorum. Burası zor diyorum. E, yazabildiğiniz kadar at yazabilirsiniz diyorum bütçe dahilinde. Ben yine kısa geçmeye çalışacağım. İkinci koşu kısa vade yedi bir koşu. dört büyük Araplar iki bin yüz metre kum pistte koşulacak bu koşu. İşte burası zor bir koşu. E, ben altı numaralı Erdoğdu çok hoşuma gitti burada. Onur Yıldız da yedide iki yaptılar. E, son koşusu üçüncülük yapmıştı. Ondan önce koşusunu kazanmayı başardı. E, yarın burada bize güzel bir koşu izlettirebilir diyorum. E, bir numaralı Çelik Kalkan grubun kalite ismi, handikap puanından da belli olduğu gibi e, grubun en iyi isimlerinden Özcan Yıldırım'la ikinci kez bir araya geliyorlar.
E, üç numaralı Ortaylı'yı beğendim. beş numaralı Egeberk ve dört numaralı Özekan. Ben de daha sonra e, önlerde boş kalacak olan bir Eymen Ağa var. Ya buranın zor olduğunu belirteyim ama ben Erdoğdu'yu beğendim. Çelik Kalkan bana göre ilk rakibidir. Bunun yanına tuttuğunuz isimleri yazabilirsiniz. Ben iki ata bu şekilde indirebilirim. Evet, günün üçüncü koşusu <coughs> pardon, e, yedili plasede bu koşuyla beraber başlayacak. Maiden bir koşu. üç yaşlı İngilizlere ait bin dokuz yüz metre kum pistte koşulacak bu koşu. Yarın program Özcan Yıldırım'a bakıyor açıkçası. Özcan Yıldırım buradan boş gideceğini de pek zannetmiyorum. iki numaralı Kalimor e, yine burada koşuyu kazanmaya çok yakın. Ama ben burada beş safkana şans vereceğim. iki numaralı Kalimor, e, üç numaralı Hürdarşah, Yunus Emre Yüksel eşliğinde. O da bir e, Bursa'daki güzel atlar, atlar çalıştırıyor. Az da olsa nadir de bir olsa biniyor. İkinci sıradan şans verdim. dokuz numaralı Prenses Perfect Chaos, on numaralı Prenses Tatyana ve e, ikinci kez start alacak Gökhan Kocakaya deklesi gördüğüm beş numaralı Skyrocket. Benim burada ön plan çıkarttığım isimler iki, üç, dokuz, on ve beş. E, bu beş ismi ayrımsız yazıyorum ben burada. Evet, e, günün dördüncü koşusu handikap on beş dişilere ait. üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum pistte koşulacak bu koşu. E, ikinci altılı ganyanında bu koşuyla beraber start alacak. Burada cazip bir isimle başlayacağım. Bunu kısa bir anlatayım neden önerdiğimi. Aklınızda yatarsa e, oynayın. Maiden'da, e, Maiden'a ve çimde veda etti bu isim. Ama e, Cindy kendi yavrusu bence kumcu bir safkan ve kumda da çok güzel koşuları var. Zaten çimde tek koşusu var. Onu da kazanmıştı. E, Red Candy'den bahsediyorum, altı numara safkan. İlk koşuda Kocaeli'de e, Spin Code gibi ismin arkasında ikincilik yapmıştı. Hayat, yarış hayatında bu koşuda beraber başlamıştı. E, Spin Code'un da Kocaeli'de neler yaptığını biliyoruz. E, ikinci koşuda yine Black Mumbai arkasında bir ikinciliği var. Dubai Express Maiden'e veda etti. Potansiyeli bir isim. E, onu geçme başarısı göstermişti. Daha sonra çimde koş, koştu. E, Maiden'e veda etti. Burada bin iki yüzde Oğlum Ayaz, Hefe de Efes, e, Fatır Ferit, The Life King, Doruk gibi isimlerin arkasında zaten yapabileceği pek bir şey yoktu. Hefe de Efes'te biliyorsunuz Raksaltila'yı geçti. Ondan sonra doping çıktı. Ceza aldı kendisi sağ olsun. Dopingli geçmiş galiba. E, burada güçlü bir grup. Ondan sonra bir ara veriyor. E, şurada baktığımız zaman onuncu aydan sonra bir ara veriyor ve bu aradan sonra bir koşu görüyor. E, bu aradan sonra gördüğü koşuda da Çavdarlı, Süper Sadi, Wild Dancer, Frey of Glory gibi e, bence bu grubun üzerinde isimlerin arkasında e, üç saniyede bir uzak arada olsa bir beşincilik elde ediyor. Bence koşu gördü ve mesafe bin dört yüz, e, kısalan mesafede daha güzel koşmasını bekliyorum. Önde giden safkanın arkasına yatıp virajdan sonra e, Koşuyu çalmaya çalışacak açıkçası ama e, başarılı olursa bizi ikramiyeye götürebilir. E, bunun ilk rakibi son koşuda benim tek olarak önerdiğim, kendi de tek attığım Hakna ile yine aynı gün koşmuşlardı. Bugün yine aynı gün koşuyorlar. Hakna tek, Bold Line Girl tek olarak girmiştim. Bold Line Girl ikinci kalınca Jumbo Jumbo'nun arkasında e, benim altılım orada gitmişti. O gün e, bir yirmi birlik bir de derece çıkarttı. Bence mükemmel bir derece. E, burada ikinci sıradan şans veriyorum. üç numaralı Super Sweet potansiyelli bir isim. Kurtel ekürüsüne ait. Akın Sözen'de üçte bir yaptılar. üçüncü sıradan şans verdim. Aslında benim için yetebilir. Yani altı bir üç benim için burada yeterli olabilir. E, bunun dışında My Cinnamon, Zingerella, e, One More Change, Down, e, Down of Night gibi isimler de var ama e, ben burada altı bir üç burayı biraz daha kısmaya çalışacağım. Evet, günün beşinci koşusu e, handikap on altı bir koşu. dört ve yukarı İngilizler iki bin yüz metre kum pistte koşacak bu koşuda yine cazip bir isimle başlayacağım. Yani bir delilik yapıp kendi kuponuma tek atabilirim bu ismi. Bu da sekiz numaralı Asil Yürek. Görkem Özçelik'le altı iki yaptılar. Son koşusundaki e, totolarına pek e, bakmıyorum. Yarın pist ıslak. E, son koşusunu sentetikte koştu zaten. E, baz almıyorum. Burada bir sentetik daha koşusu var. Sentetikte yapamıyor. Kabakum ismi. E, daha önce Haziran ayında, Mayıs ayında bin dokuz yüzde koşu kazanmışlıkları var. E, burada ara vermişti. altı ay bir ara vermişti. Her, muhtemelen sorunları var. Şu an eğer sorunlarından kurtulduysa ben çalışmalarını çok beğendim. Yarın bize güzel bir koşu izlettirebilir burada. Mutlaka kuponlarda bulunsun. Bunun yanında ilk altın on bir bin lira verdiği gün beni beşte bırakan Guliyev. Uğraştık uğraştık bu atı bir türlü kazandıramadık. Kazandığı gün beni yatırdı o gün. <clears throat> A G F'de de ikinci attı ama ben atlamışım. üç atla yattım o gün. Onun koşusunda altıncı koşuda koşuyordu. beşinci koşum, altıncı koşum yalan olması böyle şekilde koşuyordu. Yine burada Guliyev'e de ben bir şans vermek istiyorum. İzmir jockey olmasına rağmen Nevzat Avcı Bursa'da çok güzel atlar biniyor. E, kazanıyor. Burada ikinci sıradan şans verdim. Dinçlik yarışı yapmasını bekledim. on bir numaralı Kara Kara onu Yıldız deklaresi görüyorum. Üzerinde doksan sekiz günlük bir arası var. E, daha sonra dört numaralı Robin Bay yine Özcan Yıldırım deklaresi görüyoruz üzerinde. Bunun dışında tuttuğunuz isimler varsa yazabilirsiniz. sekiz bende bir tık ön planda, yedi, on bir ve dört bana göre rakipleri. Daha sonra on altı numaralı Warrior Justin gibi isimler de var ama ben e, kuponu biraz daha aşağı çekeceğim. Şablonu biraz daha aşağı çekeceğim. sekiz, yedi, on bir ve dört benim için burada yeterli. Evet, altıncı koşuyla beraber birinci altılı ganyanı sonlandırıyoruz. Birinci altılılar dahilinde kurşun iliği tek olarak değerlendirebiliriz. Öncelikle koşuyu tanıtalım. Kısa vadede altı dişilere ait bir koşu. dört yaşlı Araplar bin sekiz yüz metre kum pistte koşulacak bu koşu. E, yedi numara kurşun iliğe birinci altılı ganyanı getirebiliriz.
Bu bir alternatifimiz birinci altılar için. Başka bir tekiniz yoksa, başka yere tek atmayı düşünmüyorsanız Kurşunlu'ya sığınabiliriz. Bu at genellikle çim ve sentetik koşmasına rağmen ilk koşusunu yarış hayatında Bursa'da bin iki yüz metrede şartlı bir koşuda kazanarak başladı. İlk koşusunu Kabakum'da kazanmıştı. Ondan sonra çime gitti. Çim'de de başarılı oldu. Sentetiğe gitti. E, sentetikte dördüncülükleri var. E, bu gruptan bir tık daha üstün bir isim deneyebilirsiniz. Ama ben altı numaralı Gideros'u çok beğendim. Özellikle şu üçüncü olduğu koşu e, Büyük Dünya Rock Iron Gideros bin yedi yüz metre kum pistte e, bana göre çok iyiydi. O gün ben Yiğit Dayı'yı da size önermiştim. Canlı video çekmiştim. Bir sonraki koşuda da Yiğit Dayı kafa atı olarak vermiştim. E, o gün de kaç ganyanla kazandı? on altı ganyanla kazandı Yiğit Dayı. Bu atları ben takip ediyorum demiştim. Yeriniz varsa Gideros'u ekleyin. E, ben mutlaka kuponuma bulundururum Gideros'u. E, onun bilgisini vereyim. Yani Büyük Dünya Rock Iron gibi atların yanında üç boylu arkasında kaldı ve diğer grubu ayırdı. Ben mutlaka kuponuma işleyeceğim. Eğer ki Kurşunlu eksik koşarsa bence Gideros burada ilk ciddi rakibi olur görüşündeyim. Burada bir e, Kurşunlu Gideros ikilisi de denenebilir. Eğer ki e, ufaktan bir yoklayabiliriz. <coughs> Pardon. Evet, e, ilk altılıyı sona erdirdik. yedinci koşuyla beraber ikinci altılıyla beraber devam ediyoruz. E, kısa vade altı üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metrede koşulacak kum pistte e, çok süratli bir koşu olacağını düşünmüyorum ama bariz şekilde koşun liderini alacak bir isim yok. Jesaf Besbes ön plana çıkabilir. E, burada çok dışarıdan değil ama dördüncü kul var. E, God of Love'a atlayıp e, koşun liderini alabilir. Çok sert bir tempo beklemiyorum ama e, dört numaralı Dark Express muhtemelen onu yakın takip edip virajdan sonra atlayıp e, bitir, koşuyu bitirmeye çalışacak. E, koşuyu çalmaya çalışacak. Sönmez Yiğit'i ben e, çok sevdiğim bir safkan. Uzunlarda biraz eksik olduğunu düşünüyorum. God of Love daha meydandan yeni çıktı. Kaliteli bir isim. Potansiyelli bir isim. E, Bavana'nın e, koştuğu açık koşulardan etkileneceğini düşünüyorum. Çok da büyük dereceler de yapmadı. Koşularda da çok büyük dereceler de göstermedi. Yani Cesa Affetmez ile Dark Express arasında bir koşu bekliyorum. Virajdan sonra hangisi daha güçlü olursa bu koşuyu kazanacaktır. dört ve iki arasında bir koşu ama ben dört numaraya daha yakınım. dört numaralı Dark Express'in bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Başka yerde tek adayınız varsa yanına ilk e, rakip olarak iki numaralı Cesa Affetmez'i eklemeyi tercih ederim. Evet, sekizinci koşuya geldik. sekizinci koşu şartlı beş, dört ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum pistte koşulacak. Son koşusunu bin iki yüzde kazanmıştı Hakna. O gün de bizim tek önerimizdi. Bizi yanıltmadı. Zaten bir önceki koşuda yanıltmıştı sağ olsun sprinte giderek. Kaçmadı, neden kaçmadığını anlayamamıştık. Bir sonraki koşusunda yine koşunun liderini alıp bitirmeyi başardı bin iki yüzde. Bugün bin dört yüz. bin dört yüz olmasından dolayı şans aslında biraz daha düşüyor. iki numaralı Line Empire. Burada Görkem Özçelik'le beşte üç yaparak geliyor. Ee, bana göre en ciddi rakibi ve altı numaralı Lord of Yıldızer. Eğer koşu süratli giderse e, Poker Face de burada yedi at koşuyor. İlk beşe girmek için e, beklenmedik bir şekilde ön tarafı zorlayabilir. Hakna koşu liderini almak isteyebilir.
Eğer koşu e, erken süratlenirse, Lord of Yıldız'ı çok geriden takip etmezse sonlarda koşuyu çalabilir. bir, iki, altı benim ayrımsız şekilde bu üç at mutlaka kuponlarda bulunmasını öneriyorum. Evet, geldik son koşuya. Son koşu handikap on beş, dokuzuncu koşu. dört ve yukarı Araplar bin sekiz yüz metre kum pistte koşulacak. yedi numaralı Ulubey'i yetmiş yedi günlük bir arası var. Çalışmaları çok güzel, muazzam çalışmaları var. Cavidan Kaya'nın ismi atı. E, galoplarına baktığımız zaman üçüncü ayın yirmi altısı Mart yirmi altısında bin iki yüz bir yirmi beş, bir on, yirmi yedi üçte geliyor. E, daha sonra e, bir Nisan'da sekiz yüz elli dört dokuz, altı yüz kırk, yirmi altı üç rahatla bitirmeyi başarıyor. E, çalışmalarında ben çok e, akıcı buldum. El oynatmadan yaptığı çalışmalar mutlaka kuponlarda bulunsun. E, bu pistin en iyi derecesine sahip olan dört numaralı Bölük Bey. Burada bir diğer şanslı isim. E, bunun dışında Yarımada önermekten bıktım. E, kaç gayanlardayken ben bu atı önermeye başladım. Ama bir şekilde kazanmayı başaramıyor ama sonuç koşusunu artık üçüncü, üçüncü, üçüncü gidiyor. Bugün e, en dış kulvara yakın şekilde on altıncı kulvardan start alacak. E, bakalım bugün bize ne gösterecek e, on iki numaralı Yarımada. Bunu da <coughs> pardon kupa, e, kuponlara ekleyebiliriz. E, bunun yanında bir numaralı Eser Alp diyeceğim. bir numara Eser Alp de mutlaka kuponlarda bulunsun. Yaşı biraz geçti ama yine de buranın en şanslı isimlerinden e, olur görüşündeyim. yedi, dört, on iki ve bir benim burada ön plan çıkarttığım isimler. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlar diliyorum.